Yaf Group, Çin'in Taizhou bölgesinde ortağı olduğu Zhejiang Yongxing Shipping tersanesinde yapılacak 10 yeni gemi inşası için sözleşme imzaladı. Yaf Group ile Alemax Denizcilik ve Gemi İşletmeciliği Ticaret Ltd. Şti arasında imzalanan sözleşme kapsamında yapımına başlanacak gemiler için 3 ay içerisinde saç kesiminin yapılması ve 12 ay içerisinde teslimatın gerçekleşmesi bekleniyor. Gemi inşa sektörünün hızla büyüyen firması Yaf Group Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Kanıcı, imzaladıkları sözleşme hakkında düşüncelerini ifade etti. Kanıcı konuşmasında, "Bugün benim için çok gururlu bir gün. Saygı duyduğum iki ülkenin bayrağının yanında ülkemin bayrağı ve onu temsilen orada olmam. Benim milletimden olmayan iki milletin şahsıma olan güvenleri beni ziyadesiyle mutlu etti. Bugün imzaladığımız 10 yeni gemi inşa kontratının 3 firmaya da hayırlı olmasını diliyorum" sözlerine yer verdi.